Penaltı noktasında Emircan Akdemir başında. Kalede Onur Sülün dikkatli. Düdük geldi. Emircan geldi, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Fatih Gücü'nü 1-0 öne geçirdi. 8. dakikada penaltıdan. Oynayın dedi. Sağ tarafta İbrahim Çiftçi topla buluştu. Karşısında Mert. Metin. Tekrar İbrahim'le oynadı. İbrahim yerden pası. Selim iyi döndü. Pasını verdi. Verkaç gol pozisyonu ve top ağlarda. Gol pozisyonu top ağlarda 1-1. İyi geldi. Selim iyi döndü. Şakir'le Verkaç'a girdi. Çaprazla topla buluştu. Düzgün bir vuruşla topa. Şakir'le oynadı. Topuk pası. Selim Atış. Selim Atış ceza sahasının önünü boşalttı. Sağ çizgi İbrahim Çiftçi. İyi vuruş, golü getirir. İbrahim vurdu, 2-1. İbrahim vurdu. Uzak direk dibinden top ağlarla buluştu. İbrahim Çiftçi'nin golü. Alanyurtspor 2-1 üstünlüğü yakaladı. 49. dakikada. Gerçekten
Özer.
Özer Özdemir. Özer ileriye gönderdi. Seken top Serdar. Serdar Otlan. Serdar kurtardı. Bir vuruş defanstan sekti top ağlarda. 2-2.